Kardeşlerim, davamız Hazreti Ebu Derda gibi cennet olmalı. Ashab-ı kiram devamlı cenneti arzu ediyordu. Peygamber Aleyhisselam'ın yakın ashabından Ebu Derda radıyallahu anh hastalanıyor. Geliyorlar yanına. Diyorlar ki ey Ebu Derda, canın bir şey istiyor mu? Hastaların canı bir şey ister, ekşi tatlı. Senin de canın bir şey istiyor mu? Cevap şudur: canım cennet istiyor. Yine Zeyd bin Desinne, Peygamber aleyhissalatü vesselam Zeyd bin Sabit'i ona gönderdiğinde dedi ki ona durumunu sor. Nasıl hissediyor? Vallahi şu anda cennetin kokusunu duyuyorum demişti. Sa'd bin Sa'd diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama bizzat sordum. Dedim ki insanlar neden yaratıldı ya Resulallah? Peygamber aleyhisselam buyurdu ki sudan yaratıldı. Sonra ben dedim ki el cennetu ma binauha. Cennet neyden bina edildi ya Resulallah? Efendimiz buyurdu ki lebinetun min fiddetin ve lebinetun min zeheb. Onun tuğlaları altın ve gümüştendir. Gümüş tuğladan ve altın tuğladan bina edilmiştir. Ve milatuhel misk el azfer. Harcı kokulu misktir. Cennetin çakılları inci yakuttandır. Toprağı zaferandır. Ona giren nimete mazhar olur, eziyet görmez. Ebediyet kazanır, ölümle karşılaşmaz. Elbisesi hiçbir zaman eskimez, gençliği asla yok olmaz. Ve cennet öyle bir yerdir ki la yesma'une hasisaha ve hum fî meştehet enfusuhum halidun. Cennet ehli cehennemin uğultusunu duymazlar, rahatsız olmazlar ve gönüllerinin dilediği nimetler içinde cennette ebedi kalırlar. Orada sonsuza dek yaşarlar. Cennette ölüm de yoktur. Peygamber aleyhisselam buyuruyor, yunadi münadin, bir münadi seslenecek. Ya ehlel cenne huludun fela mevt. Ey cennet ehli, burada ebedisiniz artık, sizin için ölüm yok. Ve ya ehlen nar huludun fela mevt. Ey cehennem ehli, siz de burada ebedi kalıcılarsınız. Sizin için de ölüm yok. Feyezdadu ehlul cenneti ferhan ila ferhahim ve ehlun nari huznen ila huznihim. Böyle söyleyince cennet ehlinin sevinci bir kat daha artacak. Cehennem ehlinin hüznü bir kat daha artacak. Ve Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir koç şeklinde ölümü getirecekler ve orada kesilecek ölüm ve artık cennet ehline de çıkış olmayacak, cehennem ehline de çıkış olmayacak. Birisi gelerek Resulullah'a dedi ki ya Resulallah, cennette at var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah seni cennete koyduğu takdirde kızıl yakuttan bir at üzerinde orada dolaşmak isteyecek olsan o seni istediğin her yere ulaştıracak. Bu sefer dedi ki ya Resulallah, deve var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu?
İn yudkhilkallahul cennete yekun leke fiyâ meştehet nefsuke ve lezzet a'yun. Şayet cennete girmeyi başarırsan, eğer Allah seni cennete koyarsa orada canının her çektiği, gözünün her hoşlandığını bulacaksın. Onların hepsi orada var dedi. Kardeşlerim, son olarak şu hadisi şerife de dikkat edelim. Hayatımızda düstur edinelim. Hayatımızda önemli bir yere koyalım bu hadis-i şerifi. Ve gerçekten bu hadis-i şerifle amel ettiğimiz takdirde de cenneti bizzat Peygamber aleyhissalatu vesselamın bize söz verdiğini unutmayalım. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Siz bana kendiniz hakkında 6 şeyi yapmak üzere bana söz verin. Ben de cennete gireceğinize kefil olayım. Gerçekten çok büyük bir şey. 1. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun. فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِب۪ينَ. Allah'ın laneti yalancıların üzerindedir. Allah yalanı sevmez. Mümin korkak olabilir, cimri olabilir. Olmasa daha güzel elbette ama yalancı olamaz. Birincisi, konuştuğunuz zaman doğru konuşun. 2. Söz verdiğiniz zaman vaadinizi, sözünüzü yerine getirin. Esnaf kardeşlerime sesleniyorum. Abi akşama biter bu iş. Bir hafta abi, bir haftaya iş yerinde. Ben bugün halledeceğim bunu. Adam bir bakıyorsun bir hafta yok. Bir haftaya dediği iş 2 aya yok. Yapamadın, unuttun. Adamı ara, helallik iste. 3. Emanet hususunda güvenilir olun. Hanımımız, çocuğumuz, annemiz, babamız, malımız, elimizin altındaki işçilerimiz. Bütün bunlar bize emanettir. Sadece verilen mal değildir emanet. 4. İffetinizi muhafaza edin. Gözünüzü haramlara yumun. Bugün erkeklere anlatıyoruz ya. Önce bu emir bize geldi. Kul lil müminin. Habibim mümin erkeklere söyle. Gözlerini haramlara yumsunlar. Gerek biz gerek kadınlar. Hazreti Meymune annemiz, Hazreti Safiye annemiz, Peygamber Aleyhisselam'ın yanındaydı Ümmü Mektum. Efendimizin müezzini kör, ama bir sahabi. Çıktı geldi, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam siz dedi diğer tarafa geçin. Ya Resulallah huve a'me. Bu adam kör ya Resulallah, bizi görmüyor ki dedi. O sizi görmüyorsa siz de mi onu görmüyorsunuz dedi. Yani sadece erkeklerin kadınlara bakması değil, kadınların erkeklere bakması da haram. Tokalaşması da haram. 5. Gözlerinizi haramdan koruyun. İffetinizi muhafaza edin ne demek? Zinaya gitmeyin. Namusunuzu koruyun. Gözlerinizi haramdan koruyun. Beşincisi bu. 6. Ellerinizi haramdan uzak tutun. Herhangi bir çalma, çırpma ya da tokalaşma anlamında. Müslümanın çizgisi bellidir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, başınıza demir bir çivi çakılsa mahreminiz olmayan kişiyle tokalaşmanızdan sizin için daha hayırlıdır diyor. Rabbim haramlardan bizleri muhafaza eylesin. Bu altı hususu da yerine getirerek Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sözüne nail olabilmeyi cümlemize lütfeylesin.